Alman teknik adamlar Türkiye'de yüzde doksan oranında tutuyor.
Hollandalılar da tutmuyor efsanesi vardır ya, biraz daha şimdi konuşuruz.
Ama şimdi onların düşünce yapısı daha farklı. Mesela Hollandalılar bir röportaj verdiğinde biraz daha net olabiliyor. Hiç sözlerini sakınmıyorlar, tartmıyorlar. Net bir şekilde konuşuyorlar.
Van Bronckhorst Hoca ve performansı istersen konuşalım. Transferle ilgili, performanslarla ilgili, takım içerisindeki iletişimle alakalı önemli açıklamaları vardı hocanın. Son maçta biraz eleştiri oldu tabii Süper Lig maçında.
Semih'le ilgili açıklamaları da tartışılmıştı. Netlikten bahsettim mi Hollandalıların netlikten, tartmadan, doğrudan konuşmaları?
E, evet.
Mesela bugün ona da açıklık getirmiş hoca. Haklı olarak getirmek zorundaydı.
Evet.
Beşiktaş taraftarı çok bekledi. Çünkü Semih'le bir problem var sanıldı.
Neden diyebilirim. Evet, doğru.
O da dedi ki benim Semih'le ne problemim olabilir? Semih çok iyi seviyeye gelecek dedi. Bugün ben biraz izledim, baktım. Yani o müdahaleyi yaptı kısa sürede, yapmalıydı da. Doğru bir hamle hocadan. Konuşmuştuk seninle. Beşiktaş'ın iyi bir on biri var. Kaliteli bir on biri var.
Evet.
Ama geniş kadro konusunda problem yaşıyor Beşiktaş. Sonradan oyuna dahil olan isimler Beşiktaş'ın mevcut performansını yükseltmekte biraz sıkıntı yaşıyor. Yükseltemiyorlar.
Yani öyle yoğun bir fikstür var ki sadece sonradan oyuna giren değil, bazı maçlarda gerçekten farklı farklı oyuncularla ciddi bir rotasyona gitmek gerek.
Tabii tabii.
Yoksa oyuncular dayanamayacak bu tempoya.
Kesinlikle son Gaziantep maçında gördük. Son anlar bitmek bilmedi Beşiktaşlı oyuncular adına.
Evet.
Çok yoruldular.
Zaten işte dedik ya gol geliyor diye.
Tabii işte orada değişiklik konusunda tartışmalar da yaşandı. Beşiktaş taraftarının da bir eleştirisi oldu. Giovanni Van Bronckhorst'ta Semih mesela neden girmedi? Semih girse topu tutabilirdi aslında biraz daha. Şimdi böyle sıkışan bir maçta biraz daha top tutmanız gerekiyor hücum bölgesinde ve Semih bunu yapabilecek, top saklayabilecek bir oyuncu. Çünkü ayakları yere sağlam basan bir oyuncu. Aynı zamanda asist özelliği de olan, hatta şut özelliği de olan bir isim.
Beşiktaş, Süper Lig'in sekizinci haftasında, deplasmanda Gaziantep karşısında, son dakikalarda yediği golle bir birlik beraberlikle ayrılırken, milli araya da moralsiz girmiş oldu. Siyah beyazlılar, bu maçta bir sakatlık kabusu yaşadı. Deneyimli stoper Gabriel Paulista, maç içinde sakatlanmış ve oyuna devam edememişti. Paulista'nın, gerçekleştirilen M R görüntülemesinde, sol uyluk üst arka adalesinde gerilme ve kısmi yırtık tespit edilmişti. Milli arada tedavisine başlanan başarılı savunmacının, en az dört hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Siyah beyazlılarda, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst, Frankfurt maçındaki taraftarların tepkisi ve Semih Kılıçsoy hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Hollandalı çalıştırıcı, Semih ile iyi bir ilişkim var, benim için yükselen bir yıldız ve çok yetenekli bir oyuncu. Geçen sene golleriyle çok iyi işler yaptı. Bu sene daha iyi bir oyuncu haline gelecek. Bazı gençler sadece performans sergilerken değil, bütün kariyerleri boyunca iyi olmalılar.
Onu geliştirmeye çalışıyorum. Bununla ilgili detayları Semih biliyor. Oyuncularımla konuşmaları açık açık anlatmam. Beşiktaş için çok iyi bir futbolcu olacak. Semih için iyi teklifler devre arası gelebilir ama satmak istemiyorum. Şu anda işler yolunda gidiyor, bu oyunculara büyük takımlar imza attırmak ister. Umuyorum ki uzun seneler bize hizmet edecek. Ernest Muçi başta mutsuzdu. Euro iki bin yirmi dörtte oynayamadı, buna üzüldü. Transferlerimiz onu mutsuz etti. Onunla konuştum ve daha iyi hale gelmesini istiyoruz. Bazı oyuncular az oynadığı için mutsuz olabilir. Benim amacım oyun şekillerini geliştirmek. Muçi bizim kadromuzda çok değerli bir yere sahip. O bölgede sürekli gelişim göstermek şart. İlk on bire yazdığım oyuncu, her anlamda hazır olmalı. Onana için pozitif bir bakış açım var. Sezon başında çok iyi çalıştı, oyun şeklini beğendim. Beraberinde geçen seneden getirdiği hikayeler, onu bloke etmiş olabilir. Ona bütün desteğimi veriyorum. Mental olarak da destek veriyorum, bol bol sohbet ediyoruz. Takıma daha fazla nasıl gireceğini konuşuyoruz. En genç oyuncumuz Mustafa Hekimoğlu, gelişimi çok yüksek seviyede başladı, Galatasaray maçlarında gördünüz. Ajax maçında iyi olamadı ama, bu maç onu daha da güçlü yapacak. Onun ihtiyacı olan bu deneyimleri yaşaması ve gelişmesi. Bizimle idman yapıyor olması, onu çok iyi hale getirecek. Beşiktaş için genç oyuncular çok önemli, ben de onları geliştirmek için varım. Genç oyuncularla oynamayı seviyorum. Onların gelişimlerini izlemek ve katkıda bulunmak çok güzel. Bu gençleri kullanımları dışında iyi hale getirmek isterim. Daha iyi olacaklarından eminim diyerek düşüncelerini açıklıkla ifade etti. Öte yandan Kara Kartal, devre arasında kadrosunu güçlendirmek arzusunda. Yapılacak bir Anderson Talisca hamlesi, hücum hattına ciddi bir opsiyon katacak. Takımda, Rafa Silva ve Ciro Immobile alternatifsiz kalıyor. Talisca, hem Rafa Silva, hem de Immobile'yi rahatlatabilecek bir profilde. Brezilyalı futbolcu, ayrıca kanatlarda da forma giyebiliyor. Siyah beyazlı taraftarlar Talisca'yı çok seviyor. otuz yaşındaki tecrübeli futbolcunun, Ocak ayında kulübü Al Nassr'dan ayrılması bekleniyor. Suudi Arabistan kulübündeki yabancı kontenjanının dolu olması nedeniyle, Haziran iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan Sambacı'yı, kiralama formülüne gidebileceği aktarılıyor. Beşiktaş yönetiminin, böyle bir kiralama fırsatını değerlendirmek istediği vurgulanıyor. Talisca bu sezon Al Nassr formasıyla on karşılaşmaya çıkarken üç gol kaydetti. Anderson Talisca, iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında siyah beyazlı formayı giydi. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda şampiyon olan Kara Kartal'ın kadrosunda yer alan Brezilyalı Yıldız, seksen maçta otuz yedi gol ve on dört asistlik performans sergilemişti.
Beşiktaş'ta, Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı maçlar çıkaran Brezilyalı oyuncu, on bir maçta beş gol kaydetti. Süper Lig'de üçüncü sırada yer alan siyah beyazlılarda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Beşiktaş, uzatma dakikalarında Gaziantepspor karşısında aldığı beraberlikle milli araya moralsiz girmişti. Yönetim, sakatlıklar ve cezalı durumlar sonrasında Avrupa, Süper Lig ve Türkiye Kupası maçlarının fazla olması da hesaba katılarak, rotasyon için takviye kararı almıştı. Bu nedenle futbolcu arayışlarına giren Kartal, Fransız ekibi Nice'te forma giyen Pablo Rosario için bilgi toplamaya başladığı bildirildi. Dominik Cumhuriyeti asıllı Hollandalı futbolcu Rosario sağ ayağını kullanıyor. Asıl mevkii ise ön libero. Gerektiği zaman stoper ve merkez orta saha oynayabilen çok yönlü bir oyuncu. yirmi yedi yaşındaki Hollandalı savunmacının sözleşmesi bu sezon sonunda bitiyor. Beşiktaş'ın ara transferde masaya oturması, önce kiralık ve sezon sonu ise bedelsiz olarak kadroya dahil etmesi bekleniyor. Milli maçlar nedeniyle lige verilen arada çalışmalarını sürdürecek olan Beşiktaş'ta, yıldız futbolcu Al Musrati hakkında sürpriz bir haber geldi. Libyalı orta saha oyuncusu, Avrupa Ligi Ajax maçında yaşadığı sakatlık sonrası, siyah beyazlı formayı son üç maçta giyememişti. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun, sakatlığı sebebiyle milli takıma gidip gitmeyeceği ise merak konusu olmuştu. Libya forması giyen tecrübeli futbolcudan, milli takım kariyerine dair çarpıcı bir açıklama geldi. Başarılı futbolcunun geleceğine dair radikal bir karar aldığı öğrenildi. Libya basınına konuşan Al Musrati, milli takımı bıraktığını açıkladı. Yıldız oyuncu, bu kararı almasının sebebini ise, milli takımdaki hataların tekrarlanması, teknik istikrarsızlık, vizyon eksikliği, kampların kötü yönetilmesi ve takımın kamplarında çok sayıda yabancı insanın bulunması olarak gösterdi. Al Musrati, ben ve oyuncu arkadaşlarım, gidişatı düzeltmek için Federasyon Başkanı Abdülhakim Al-Şemani ile görüştük. Ancak Federasyon Başkanı verdiği sözlere uymadı, bu da durumun daha kötüleşmesine neden oldu ifadelerini kullandı. Ayrıca haberde, Al Musrati ile birlikte, kaleci Muhammed Nasnoş, defans oyuncuları Sanat Al-Vorfoli ve Muhammed Al-Munir'in de, milli takıma katılmayı kabul etmediği vurgulandı.